Makine İmalatçıları Birliği'nin çok kıymetli üyeleri, Genel Kurul'un değerli katılımcıları. Öncelikle böyle bir günde sizlerle birlikte olmaktan, fabrika yapan fabrikaları Türkiye'de ayağa kaldıran isimlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli Başkanımız Emre Bey'in, değerli yönetim kurulu üyelerimizin bugüne kadarki çok kıymetli çalışmaları için kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak her daim sanayicilerimizi ama hasreten de makine sektörümüzü atmaya gayret ettiğimiz adımlarda hep yanımızda, hatta çoğu zaman önümüzde görüyoruz. Bu bizim için büyük bir şans. Gerçekten birlikte çalıştığımız paydaşlarımız çoğu zaman kamunun da önünde Türkiye'yi geleceğe taşıyacak işleri erkenden, evvelden fark etmiş ve zaten kendileri deyim yerindeyse duruma vaziyet etmiş kişiler, kurumlar. Bu birlikte çalışmayı çok daha keyifli hale getiriyor. Birlikte iş yapmayı, Türkiye'yi Cumhuriyet'in 100. yılına ve ötesine taşımayı, taşıyacak adımları atmayı çok daha mümkün hale getiriyor. Bu açıdan da gerçekten hem sivil toplum kuruluşlarımızın başkanlarına, yöneticilerine, keza Kutlu Bey'e de çok harika bir konuşma yaptılar. Teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hem de bundan sonrası için de bizi yüreklendiren işler yapmakta olduğunuzu da ifade etmek istiyorum. Genel kurulun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah Türkiye'yi 2023'e, 2053'e, 2071'e hazırlayacak işleri makinecilerimizin öncülük edeceği işler olarak görüyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalınız.